Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Amerika'da eğitim almak isteyen kişilerin en çok merak ettiği konulardan birisi olan F bir öğrenci statüsüne değişiklik sürecinden bahsetmek istiyorum. Bu konuyla ilgili en çok talep Amerika'ya turist statüsüne giriş yapmış ve daha sonradan eğitim almaya karar vermiş kişilerden veya Amerika'ya J bir programıyla gelip daha sonrasında eğitimde Amerika'da devam etmek isteyen kişilerden geliyor. İsterseniz şimdi bu sürecin detaylarına geçebiliriz. Bu F bir öğrenci statü değişikliği başvurusunu gerçekleştirebilmek için ilk adım bir okuldan kabul almanız gerekiyor. Bu kabul sürecinde en önemli konulardan bir tanesi ise finansal dokümanlar. Okulla alakalı eğitim masrafını ve eğitim sürecince yaşamsal masraflarınızı karşılayabileceğinizi finansal olarak okula ispatlamanız gerekiyor. Okuldan kabul aldığınız zaman size bir I yirmi belgesi veriliyor. Bu I yirmi belgesiyle birlikte profesyonel bir avukatla görüşüp göçmenlik dairesine başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Bu başvuru sürecinde dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan bir tanesi ise başvurunun zamanlaması. Örneğin Amerika'ya turist statüsüne giriş yaptınız ve size altı aya kadar oturum verildi. Burada ilk üç ay başvuru yapılmamasını genellikle tavsiye ediyoruz. Çünkü Amerika'ya turist giriş niyetinizi belirttikten sonra burada makul bir sürenin geçmesi, burada eğitim almaya karar vermiş olmanız ve bir okul bulmuş olmanız gerekiyor. üç ay geçtikten sonra bu başvuruyu gerçekleştirdiğiniz zaman F bir onayı gelene kadar Amerika'da bulunabilirsiniz. Ancak en geç bu başvurunun size verilen oturum süresinden önce gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bir diğer örnek olarak Amerika'ya J bir programıyla gelen kişilerden bahsedebiliriz. Mesela Amerika'ya J bir Work and Travel programıyla yaz aylarında giriş yaptınız. Burada bulunduğunuz süreç içerisinde Amerika'da eğitim almaya karar verirseniz bu program bitmeden veya bittikten sonraki otuz günlük grace period içerisinde F bir öğrenci statüsüne değişiklik başvurusu yapabilirsiniz. Bu başvuruları gerçekleştirdikten sonra sonuçlanana kadar Amerika'da kalma izniniz var. Ancak bu süreçte J bir'la gelenler için özellikle dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi program bittikten sonra Amerika'da S S N'lerini kullanarak çalışmaya devam etmemeleri gerekiyor. Çünkü S S N Amerika'da çalışma izni manasına gelmiyor. Amerika'da çalışan herkesin bir S S N'i var. Ancak S S N'inizle birlikte bir çalışma izniniz yoksa Amerika'da çalışmamanız ve statünüzü ihlal etmemeniz gerekiyor. Aksi takdirde gerek statü değişikliği başvurunuz, gerekse ileride başvuracağınız farklı vizelerle alakalı başvurular reddedilebilir. J bir vizesiyle gelen kişilerin dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi ise iki yıl ülkelerine de geri dönüş kuralı olup olmadığı konusu. J bir programlarının bazılarında iki yıl ülkelerine geri dönme şartı bulunuyor. Bu şart Amerika içerisinde bulunduğu süreç sonrasında çıkış yapıp daha sonrasında ülkenizde iki yıl bekleyerek veya Amerika içerisinde bulunduğu süre zarfında J bir waiver başvurusu, yani bu iki yıl kuralından muafiyet başvurusu gerçekleştirerekten tamamlayabileceğiniz kural. Bu kuralı tabiyseniz bunu aşmadan Amerika içerisinde herhangi bir statüye değişiklik başvurusu gerçekleştiremezsiniz.
Örneğin J bir intern veya trainee programında gelen kişilerde bu kuralın genelde geçerli olduğunu görüyoruz. Ancak Work and Travel ve Au Pair olaraktan Amerika'ya gelmiş kişilerin genelde bu kurala tabi olmadığını söyleyebiliriz. Bununla alakalı tabi olup olmadığınızı uzman bir avukatın eşliğinde değerlendirip eğer tabi iseniz bu kuraldan nasıl muafiyet alabileceğinizi, eğer tabi değilseniz hızlı bir şekilde statü değişikliği başvurusunu nasıl gerçekleştirebileceğinizi konuşmanızı tavsiye ederim. Ancak bu şekilde Amerika içerisinde statü değişikliği başvurusu yapıp onay alsanız dahi konsolosluktan yapacağınız vize başvurusu reddedilebilir. Bundan dolayı bu şekilde bir işlem yapmadan önce uzman bir avukattan destek almanızda fayda var. Genel olarak bu videoda Amerika içerisinde öğrenci statüsüne değişiklik sürecinin detaylarından bahsettim. Eğer bu veya farklı konularla ilgili sorularınız olursa aşağı yorum kısmına bırakabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımızı takip etmenizi ve bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar.